Bir zamanlar Esed'in Esad olduğu zamanlar Başbakan Erdoğan'la Bodrum'da tatil yapıyorlardı. Ailecek görüşüyorlardı. Sayın Cumhurbaşkanı ile Boğaz turu yapıyorlardı. Ortak Bakanlar Kurulu topluyorlardı. Fenerbahçe'yi Şam'a gönderip maç yaptırıyorlardı. Schengen değil Şamgen diyorlardı. Türkiye kazanacak, Antep kazanacak, Hatay kazanacak, Suriye kazanacak, Kilis kazanacak, Osmaniye kazanacak, Şanlıurfa kazanacak diyorlardı. Sonra ne zaman ki egemen güçlerin taşeronu olduğu için dostluk politikası gitti. Yerine savaş tamtamları çalmaya başladı ve Esad bir anda Esed oldu. Bugün geldiğimiz noktada dünya lideri diye çakma dünya liderini tanıtmaya çalışırsanız, anlatmaya çalışırsanız gelinen nokta budur. Yani Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri Türkiye Cumhuriyeti'nin yapamadığını, devletin istihbarat teşkilatının, Dışişleri Bakanlığı'nın, Başbakanlığın yapamadığını Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri yaptı. Ama bu AKP ve başta Başbakan olmak üzere buradan da farklı anlamlar yükleyeceklerini herkes tahmin ediyor. Buradan da buradan ahlak çıksın bence. Buradan dürüstlük çıksın. Buradan bel altı vuruşlar çıkmasın. Buradan cesur Cumhuriyet Halk Partili milletvekillerinin kararlı davranışları çıksın. Bunun altında hinlik cinlik kimse aramasın. Sen yapsaydın o zaman, adama bunu derler. Devlet olarak sen neredeydin? Hani sen dünya lideriydin? Senin yapamadığını elinde bütçesi olmayan, elinde silahlı kuvvetleri olmayan, elinde istihbarat teşkilatı olmayan milletvekilleri gitti. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'nın yapamadığını yaptı. Arkadaşlarımı kutluyorum.
Sayın Başkanım, biliyorsunuz son günlerde İsrail'in Gazze'ye karşı bir takım saldırıları var. Hükümetin bu konudaki yaklaşımını ve İsrail'in saldırılarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu ülkenin karada askerinin başına çuval geçirdiler. Denizde gemisini vurdular. Havada uçağını düşürdüler. Bunların hiçbirine bu kabadayı başbakan cevap veremedi. Amerika'ya cevap veremedi çuval geçirildiği zaman. Suriye'ye biraz efelendi ama uçak düşürüldüğünde o da orada kaldı. İsrail Mavi Marmara'ya baskın düzenlediğinde de hükümet gıkını çıkaramadı. Egemen güçlerin taşeronu olmuş, Orta Doğu'nun jandarması olmuş Türkiye Bu konumundan kurtulmalıdır. Yani İsrail bölgede terör estiriyor ama Türkiye Cumhuriyeti'nin geçmişte uyguladığı, AKP döneminde uyguladığı politikalara baktığımızda Türkiye'nin buradan başı dik çıkacağına pek inanmıyoruz. Çünkü hükümet düzgün politika uygulamıyor. Yani İsrail'e karşı kameraların önünde one minute şovuyla olmaz bunlar. Yine beceriksiz Dışişleri Bakanı'nın, o çapsız Dışişleri Bakanı'nın Türkiye'yi önümüzdeki süreçte hangi maceralara sürükleyeceğini hep birlikte göreceğiz.
Efendim bir Alman idam değerlendirelim, sonra soruyu alalım.
İdamı mı değerlendirelim? Evet.
Evet.
Evet değerli arkadaşlarım, idam tartışmalarını Abdullah Öcalan üzerinden yapmak doğru bir yaklaşım değildir. Suçun karşılığı cezadır. Suçun karşılığı idam değildir. Buna ilkesel yaklaşmamız lazım. İdam bir öç almadır, yok etmedir. Bu ceza hukukunda bu yok. Olmamalı. Türkiye Avrupa Birliği'ne 1963'ten bu yana gözünü dikmişse, Avrupa Birliği hayali varsa, geçmişte ana sözleşme imzalamışsa ek protokolleri de kabul etmiş sayılır. 6 nolu protokol ve 13 nolu protokol, Türkiye bunu kabul etmiş. Yani başbakanın milleti kandırmasına bakmayınız. Ceza hukuku geriye doğru işlemez. İdamı getirsen bile Abdullah Öcalan'ı idam edemezsin. Bunu bilmiyor mu başbakan? Başbakan bunu bilmiyorsa vah bu memleketin haline. Başbakan bu temel hukuk kuralını biliyor da milleti kandırmak için idamı konuşuyorsa vah bu memleketin haline. Her ikisinde de vah bu memleketin haline. Bu doğru bir tartışma değil. Milleti kandırmaktan öte bir şey değil bu. İki parti birbirine ip sallıyorlar meydanlarda. Yalan. Gitsinler assınlar o zaman. Hadi beraber yapsınlar. Yani Türkiye 1950'de bu İnsan Hakları Sözleşmesi'nde idam var. Ne zamana kadar var? 1983'e kadar var. 83'te savaş ve yakın savaş hali hariç diğer durumlarda idam kaldırılmış. 2002'de Türkiye bir düzenleme yapmış. O zaman DSP hükümeti var. Recep Erdoğan da o zaman Sayın Başbakan da AKP'nin genel başkanı. 27 AKP milletvekili idamın kaldırılmasına oy kullanmış. 2004'te anayasa değiştirmiş AKP. Kaldırmış idamı tamamen.
Şimdi ne konuşuyorlar bunu? Kamuoyunda böyle bir duyarlılık var diye insanları kandırmak, halka yalan söylemek, halkın o milliyetçi duygularıyla oynamak, terörden bezmiş, bıkmış insanları aldatmak bir siyasetçinin işi olabilir. Ama bir devlet adamının işi olamaz. Başbakan da siyasetçi gibi değil, devlet adamı gibi davranmasını istiyor.
Şimdi efendim ana dilde savunma ile ilgili çıktı zaten. Siz de takip ediyorsunuz. Buna rağmen BDP'lilerin özellikle cezaevindeki açlık grevlerini nasıl değerlendiriyorsunuz? BDP'nin buna yaklaşımını nasıl değerlendiriyorsunuz?
BDP'yi ayrı değerlendirmek lazım. Şöyle ayrı değerlendirmek lazım. BDP bir siyasi parti gibi davranmıyor. Bir siyasi partinin amacı iktidar olmaktır, yönetmektir, sorunları çözmektir. Ve siyasi parti kendisini merkeze koyar, der ki ben iddialıyım, bu sorunları çözeceğim der. Muhatap benim der. Oysa BDP ben muhatabım demiyor. Muhatap İmralı'dır diyor. Böyle bir siyasi parti olamaz. Aklını başına toplaması lazım ve siyasi parti olması lazım. Açlık grevleriyle ilgili de şunu söyleyeyim. Bir, kimsenin ölmesini istemeyiz. Hiç kimse ölmesin. Bu topraklarda barış içinde, kardeşlik içinde yaşayalım. Ama bu şu demek de değil tabii ki. Yani başbakanın üslubu hiç hoş değil. Bunlar kebap partisi yapıyor, ciğer yiyor, kebap yiyor deyip onları aşağılamak, onları küçümsemek, onları tahrik etmek. Yani sıkıysa yap, sıkıysa ölüm orucuna yat gibi diyor başbakan. Bu tavır devlet adamı tavrı değildir. Bunu doğru bulmuyorum. Hoş değil bu. Ama diğer taraftan ölüm orucuna yatanlara da şunu söylüyor. Diyorsun ki bir, dağa çıkar seni öldürürüm istediklerimi yapmazsan. İki, hapse girersem seni öldüremezsem bu sefer de kendimi öldürürüm diyorsun. Hep ölüm var işin içinde. Ya karşıdakini öldüreceksin ya kendini öldüreceksin. Bu işten vazgeçilmesi lazım. Bu doğru bir yaklaşım değil. Ölüm olmadan da, barut olmadan da, kurşun olmadan da, kan olmadan da bu memleketin sorunlarını çözebiliriz biz. Ve öyle çözmeliyiz diye düşünüyorum.
Teşekkür.
Bir de bir Alman gazetesinin haberine göre Türkiye-Suriye sınırına 2 adet Patriot füze rampasının yerleştirileceği, bu talebin hükümet tarafından yazılı olarak NATO'ya iletildiği haberi yer aldı. Bununla ilgili.
Başbakan bu konuda benim haberim yok dedi. Dışişleri Bakanı olabilir dedi. Yani şunu biliyoruz tabii. Geçmişte başbakanın bakanları yalanladığını biliyorduk. Ama bakanların başbakanı yalanladığını ilk kez gördük. Yani bir ülkenin başbakanıyla bakanı arasında bir çelişki varsa, bakan başbakanı yalanlıyorsa bunu ana muhalefet partisinin grup başkan vekilinden doğru cevabı istemeniz haksızlık olur diye düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederiz.
Evet.
Çok teşekkürler arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.